Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal ikilisinden özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin partner oldukları dizilerden olan aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça